Bizde bir laf var Malatya'da, kapısında domuzu eksik derler. Yani bir onu bağlamamış kapısına. Avukatı var, parası var. Türkiye'nin egemenleriyle sarmaş dolaş kucak Türkiye'de iktidar hesabı yapıyorlardı hocam.
Biz, biz şu anda Fatih Altaylı'yı savunuyor muyuz?
beş yüz Şimdi böyle savunmak durumunda kalıyoruz sanki, hani YouTube kanalı kapı.
Yok, savunmuyoruz abi. Adam yani.
Ben kendi adıma konuşuyorum.
Heh.
Yani kendi adıma söylüyorum. Yani benim fikrim şu. Onu savunmak bana düşmez. Onu savunacak çok adam var. Onun çok yoldaşı var, çok yandaşı var, çok fondaşı var. Etrafı kalabalık. Yani bir, bir rüzgar esse biz devriliriz, biz ayakta duramayız, aç kalırız, öyle değil.
Ne diyorsun? Bir tekme de benden mi?
Hayır hayır, ben tekme mekme de vurmam.
E tam bu konuyu konuşuyoruz. Gündem, Türkiye'nin gündeminde olduğu için.
Abi yok, iki dakika anlatayım kendim, bir şey demiyorum, ben kendimi ifade ediyorum.
Hı.
Bu gerçek samimiyetle söylüyorum. Yani bu savunmaya değecek bir tip değil. Prensip olarak ben söylüyorum. Prensip. Abicim hesap yapıyordunuz. Memlekete çökecektiniz. Türkiye'nin başına Zelenski getirecektiniz. Zelenski gelecekti Türkiye'nin başına. Milyarları topluyordunuz. Bütün tezgahınız ortada. Şimdi o Zelenski'ye söyleyin sizi kurtarsın kardeşim.
Kim o?
Tamam. Türkiye'nin Zelenski'si Ekrem İmamoğlu.
Ha.
Hah, Türkiye'nin Zelenski'si. Dün yayınlanan The Economist dergisinde de bir makalesi yayınlandı. Economist, e, Ekrem Bey'in İngilizcesi yok ama nasılsa yazmış göndermiş bir makalesini yayınladı. Erdoğan'ın ne kadar diktatör, Türkiye'nin ne kadar acımasız, adi bir ülke olduğunu anlatıyor. Bunları söylüyor. Bak orada şunu söylemiyor yani, ben karıştığım işler bunlardır, bunlardan dolayı hapisteyim de demiyor. Hapisteyim çünkü bana iftira attılar, siyasi mevzudur diyor. Bunları söylüyor. Oradan da lafı şeye bağlamış işte. Bu şu terörsüz Türkiye sürecine falan bağlamış. Yani bunlar kuvvetli abi, onu söylüyorum. Bak sırtına milyar, milyon bilmem ne kadarlık dava yıkıldığında, bak bu kadar yolsuzluk, hırsızlık bilmem ne davaları, bunlarla suçlanıp mağdurmuş gibi böyle bu hapse atılıyorsun, görevde değilsin vesaire. Bak gene elin adamı Londra'dan koşa koşa geliyor, sana sahip çıkıyor. Gel kardeş diyor, buraya diyor, bana diyor bir makale yazıyor. Hiç merak etmesinler. Fatih Altaylı'ya YouTube'un bütün kanalları açılır. Burayı kapatırlar, başka yerden çıkar.
Zaten e zaten var.
Onlarda o kuvvet kudret var. Onlar sana bana benzemezler.
Onlar diye bir kanal açtı bugün.
Yaparlar abi. Arkalarında kriptoman bir adam var. Kriptoman, kriptoman, kriptoman. Kripto ticaretiyle hızla zengin olmuş adam demek. Onu kullanıyorum. Nasıl olduğu belli. Kriptoman, uyuşturucu temin etme ve ölüme sebebiyet verme suçlamasıyla şu anda tutuklu vaziyette. Bunların da bir numaralı sponsoru. Açıklama yapabiliyorlar mı? Konuştuk burada. Hala bak ağızlar böyle. Olmadı. Neden? Çünkü açıklama yapma gereği hissetmiyorlar. Arsızlaşmışlar artık.
Evet.
Vururuz gider kardeşim diyor. Size mi bakacağız diyorlar. Benim bir buçuk milyon izleyicim var ya. Seni mi dinleyeceğim diyor. Sen çıkmışsın diyor. Televizyonda, televizyonda konuşuyorsun. Sen kimsin diyor. Devlet kim diyor ya. Ya devlet bu. Buyurun devletle, devletle kavga etmek isteyen etsin abi.